Olay, geçtiğimiz pazartesi günü Beylikdüzü ilçesi Adnan Kahveci mahallesinde yaşandı. Daha önce sokakta kalan ve tedavi için bir yavrusu vatandaşlar tarafından özel veteriner kliniğine götürülen anne köpek, yavrusunu adım adım takip etti. Sokakta kalan ve donmak üzere olan diğer yavrusunu da ağzıyla taşıyan anne köpek, aynı veteriner kliniğine giderek veterinerden adeta yardım istedi. Durumu fark eden veteriner, anne köpeğe ve yavrusuna sahip çıkıp tedavilerini yaptı.
Anne köpeğimiz daha öncesinde bu aşağı bölgede, Yaşam Vadisi'nin bölgesinde doğum yapmış. Çevredeki hayvanseverler de onu fark etmiş. Destek olmaya çalışmışlar tabii ama herhalde hayvancağız çevredeki insan varlığından sıkılıp yavrularını başka yere taşımış. Bu sebepten de hayvancağız uzaklaştırınca yavruları, insanlar yavruların sesini veya görüntüsünü görmeyince ölüler zannedip anne köpeği götürüp kısırlaştırmış. Bu sebeple de anne köpek de iki gün sonra geri döndü. Dönünce tabii yavrularını aramaya başladı. Ortaya çıkarmaya başladı yavrularını. Bu da ortaya çıkarınca da tabii ki ne yazık ki bir kısmını kaybetmiş vaziyette. Bir kısmı da hayata tutunmaya çalışıyordu. Orada bulan bir hayvansever vatandaşımız kliniğimize getiriyor. Tabii köpek de peşinden geliyor. O son can, gördükleri son canlı yavruyu da işte e, süt tozları, mamalar vesaire alıp evde bakmak istiyorlar. Eve gidiyor. Devamında köpek burayı illaki görüyor, tanıyor herhalde. Yardım isteyeceğini anlıyor. Ve tekrar diğer yavruları bulmaya gidiyor ve bulduğu yavruyu buraya getiriyor. Bize getirdiği yavru da e, ölmek üzereydi, soğuktan donmak üzereydi. Biz hemen alıp müdahalelerini yapmaya başladık. Kalbi durma noktasındaydı. Destekleyici tedavilerini yaptık. Şükür hayata tutunmasını sağladık. Şanslıymış da. Hani gerçekten yaşamak istiyormuş da.
Çok mutlu şu an.